Tuvalete alıştırma, tuvalet eğitimi serimizin ilk önemli konusuyla konuya başlıyoruz. Bu konu acaba çocuğumuzun hangi belirtilerine bakmalıyız? Yani bu iş yaşla mı yoksa başla mı? Ama burada önemli olarak size anlatmak istediğim bazı gelişimsel konular var ki bunlar esasında son 20 sene içinde anlaşılmış şeyler ve o nedenle de hani şu bir duyduğumuz efsane bebek var ya, böyle bir yaşında da önce hatta 9 ayında komşunuzun torunu esasında tuvalete alıştırılmış. Hep çişini ve kakasını artık tuvalete yapar hale gelmiş ve de bezden hemen ayırmışlar onu. Böyle bir bebek gerçekten var mı? Belki nadir şeyler tıpta her zaman olur ancak biz gelin biraz bu mesane dolumu nasıl oluyor ve bebeklerde bu mesane ve dışkılamanın kontrolü nasıl gelişiyor? Çok kısaca sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi yeni doğan bir bebek doğduğu zaman siz de görmüşsünüzdür. Bütün bezlerinden de biliyorsunuz. Şöyle sütünüz geldikten sonra günde 10 kere, 20 kere belki çişini yapar halde oluyor. Adeta diyorsunuz ki bu torbanın bir büzgüsü yok mudur diyorsunuz. Ve mesane kapasitesi de bakıldığı zaman yeni doğan bebeklerde işte şu kadarcık. Yani 25-30 mililitreyi sütünüz geldikten sonra ancak doldurabiliyor. Sadece onunla kalmıyor. Bu torbanın ağzı bu şekilde, aynen bu şekilde, yani büzgüsü yok. O nedenle de işte o idrar çok rahatlıkla böyle yavaş yavaş ara ara bebek uyanıkken dökülüp duruyor. Yani bir kontrol esasında yeni doğan döneminde yok ve yeni doğan döneminde de onun için torbanın kapasitesi de çok düşük, kontrolü de çok yok. Bir yıl geçtiği zaman, zaman içinde işte yavaş yavaş o mesanenin kapasitesi genişlemeye başlıyor. Ve yaklaşık böyle bir 30 mililitre olan yeni doğan mesanesinin kapasitesi mesela bebeğiniz 1 yaşına geldiği zaman şu boylara, yani yaklaşık 75-100 mililitreye kadar artabiliyor. Sonra 2 yaşına geldiği zaman da işte o mesane daha rahat genişleyebiliyor ve mesane kapasitesi yaklaşık 100-175 mililitre civarını buluyor.
Ancak bu mesanenin sadece kapasitesi değil, bir de kontrolü lazım. Yani bu mesanenin kaslarının tutma sırasında gevşeyerek torbanın dolmasına izin vermesi gerekiyor. Ve daha sonra da bu torba dolduğu zaman da sinirsel iletilerin merkezi sinir sistemine gidip dur, sakinle, şimdilik dolusun ama boşalacağı zaman da hadi boşalt mesajını vererek mesane kaslarını kasıp alttaki büzgüyü gevşetip çocuğunuzun rahatça işemesi gerekiyor. İşte yapılan bütün bu araştırmalarda ve ultrason muayenelerinde anlaşılıyor ki esasında çocuklarımız gerçekten bu mesane torbalarını ilk 2 yaşlarında çok rahat kasamıyorlar. O nedenle kontrol onlarda çok fazla değil. Zaman içinde yavaş yavaş bu kontrol gelişiyor ve mesane kaslarının rahatlaması 1 yaşının sonrasına denk geliyor. Sadece o rahatlama değil, kasılmasının kontrolü de 22 ayla yani 2 yaşla 2,5 yaşı arasında geliyor. O zaman buradan en önemli çıkarımımız ne oluyor? Çocuklarımız gerçekten de öyle bebeklikte daha 1 yaşının altında o efsane bahsettiğim bebek var ya, işte onun gibi hiçbir şekilde dışkılamaya ve idrarlarını kontrol etmeye hazır olmuyorlar. Buradan da çıkarımımız şu olsun: onlar hazır olmadan biz kesinlikle onları zorlayarak, beklentilerimizi yükselterek tuvalete alıştırmaya daha böyle 1,5 yaşı gibi falan hazır olmadan kesinlikle başlamamalıyız. Burada hazırlıktan bahsetmişken, yani şu mesanenin kaslarının kasılması, gevşemesi, o konulardan bahsetmişken siz eğer çocuğunuzda bu tür böyle tutma gibi, işte istediği zaman yapabilme gibi emareleri gözlemlemeye başladıysanız hemen koştur koştur tuvalet alıştırma eğitimi işlemine başlamıyorsunuz. 1-2 hafta, belki bir ay kadar bu belirtilerin, bu olgunluk belirtilerinin iyice oturması için bekliyorsunuz. Yaşı geldi diyelim, yani 2 yaşına geldi, hatta belki 2,5 yaşına geldi ama biraz sonra bahsedeceğim sinyaller ve hazırlıklar yoksa aman zorlamayın, hazır değil demektir. Biraz daha beklemekte fayda var. Peki sinyaller geldi, çocuğumuz hazır, biz hazır değiliz diye çocuğumuzu aylarca bekletelim mi? Hayır. Bazen de hazırlık sinyalleri okunmayan ve geciktirilmiş çocukların tuvalete alıştırmaları daha zor olabiliyor. Onun için tam zamanı bulup biraz bekleyip çocuğumuzun gelişiminden emin olduktan sonra tuvalete alıştırmaya hadi başlayalım.